Denizli hocam bence.
Evet. Ama maalesef Ceyhan. Açıklayalım.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir molekülünde ya da bir formülünde bulunan oksijen atomu sayısı en fazladır? Evet, güherçile arkadaşlar, güherçilenin formülü potasyum nitrattır. Bakın bu şekilde yazılacak. Suyun formülü H iki O'dur. Zaçyanın formülü H iki S O dörttür. Sud kostik sodyum hidroksit olacak. Bu şekilde yazacağız. Sirke ruhu C H üç C O O H şeklinde yazılacak. Asetik asit. Evet, bir molekülünde ya da bir formülünde bulunan oksijen atomu sayısı en fazla olan sorulmakta. Burada üç tane var. Bakın burada bir tane var. C seçeneğinde dört tane var. Sirke ruhunda gördüğünüz gibi iki tane var. Sud kostikte bir tane var. En fazla zaçyanda, dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olacaktır.
Oldu değil mi? Geçiyoruz diğer sorumuza. Evet, buna ne diyoruz?
Tuz ruhu olarak da
Hocam Edirne.
Bana da İnönü gibi geldi hocam.
Maalesef Adana.
Tuz ruhu olarak da adlandırılan hidrojen klorür bileşiği ile ilgili yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin verdiği bilgiler doğrudur? Tuz ruhunun formülü H C L'dir arkadaşlar. Bir formülünde bir tane hidrojen, bir tane de klor atomu bulundurur. Bir molekülü üç farklı element atomu içermez. İki farklı türde atom içerir. Dolayısıyla Ersin'in verdiği ifade yanlış. Yapısında oksijen atomu içermez, hidrojen ve klor içerir. Çağlar da hatalı bir bilgi vermiş. Toplam atom sayısı ikidir arkadaşlar. Bir formülünde toplam atom sayısı ikidir. İki tür atom içerir. Aynı zamanda toplam atom sayısında iki olduğunu söyleyebiliriz. Ceren'in verdiği ifade doğru. Dolayısıyla cevap yalnız Ceren A seçeneği olacaktır.
Geçiyoruz beşinci soruya. Evet, buna ne diyoruz? Hangileri yanlıştır?
Hocam ben Denizli diyorum.
Denizli hocam.
Maalesef Bolu.
Sudkostik, amonyak ve kezzap bileşikleri ile ilgili çalışma yapan öğrenci not kağıtlarına bilgiler yazarak mantar panoya asmış. Panodaki bilgilerden hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar sudkostiğin formülü sodyum hidroksittir. Amonyak N H üç şeklinde gösterilecek. Kezzap da H N O üçtür, yani nitrik asittir. Atom sayısı en fazla olan kezzaptır. Evet, formüllerimizi şuraya tekrar yazalım arkadaşlar daha büyük bir şekilde. Amonyak N H üç olacak dedik. Kezzap H N O üç yani nitrik asit olacak. Bir formüllerindeki atom sayılarına bakalım. Bir tane hidrojen, bir tane oksijen, bir tane sodyum, toplamda üç atom var. üç hidrojen, bir tane azot, toplamda dört atom var. üç tane oksijen, bir tane azot, bir tane de hidrojen var. Toplamda beş atom var. Gördüğünüz gibi kezzaptaki atom sayısı en fazla. Hepsinde hidrojen atomu bulunur mu? Bakın hidrojen, hidrojen, hidrojen. Evet bulunur, doğru olacak. Üçü de üç farklı elementten oluşur. Bakın şimdi burada sodyum var, oksijen var, hidrojen var. Üç farklı elementten oluşmuş sodyum hidroksit. Amonyağa bakalım. Azot ve hidrojen. Burada arkadaşlar iki türde element var. Şuraya bakalım. Hidrojen, azot, oksijen. Bakın bu da üç farklı elementten oluşmuş ama N H üç iki farklı elementten oluştuğu için bu ifadenin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bize de hangileri yanlıştır diye sorulmuştur. Cevap yalnız üç, B seçeneği olacaktır.
Evet, anlaşıldı galiba. Geçiyorum altıncı soruya. Evet, buna ne diyoruz?
Hocam C.
Aynen hocam C.
Ceyhan.
Evet, Ceyhan doğru. Geçiyoruz yedinci soruya. Buna ne diyoruz? Tek cins atom içerenleri soruyor.
Hocam yalnız iki.
Yalnız iki.
Aynen hocam Bursa.
Evet, doğru. Sekizinci soruya geldik. Sekizinci soru. Bunu geçelim. Dokuzuncu soru. Evet, buna ne diyoruz?
Edirne.
Su molekülü ile kıyaslayarak istiyor bizi.
Hocam Ceyhan.
Bizden cevabı Ceyhan diyorsunuz ama Denizli. Açıklayalım.
Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi su molekülünde bulunan atom sayısından farklı sayıda atom bulundurur? Su molekülü iki hidrojen bir tane oksijenden oluşur ve bir molekülünde iki hidrojen bir oksijen toplamda üç tane atom vardır arkadaşlar. Sodyum, bakın bu bir element. Amonyak N H üç şeklinde yazılacak. Bir formülünde üç hidrojen bir tane azot var. Toplamda dört tane atom içermekte. Tuz ruhunun formülü H C L'dir arkadaşlar. Bir hidrojen bir de klordan oluştuğu için bir formülünde iki atom olduğunu söyleyebiliriz. Sud kostik sodyum hidroksit olacak. Hidrojen, oksijen ve sodyum toplamda üç tane atom var. Sönmemiş kirecin formülü kalsiyum oksit olacak. Bir tane kalsiyum, bir tane oksijen, bir formülde toplamda iki tane atom var. Bize şu sorulmuş, şu su molekülünde bulunan atom sayısından farklı sayıda atom bulundurur. Bakın sodyum monoatomik yapıda, yani bir tane atom olduğunu söyleyebiliriz. Amonyakta dört tane var, sudan farklı. H C L'de iki tane var, farklı. Sud kostikte üç tane var, aynı. Sönmemiş kireçte iki tane var, su molekülünden farklı sayıda atom bulundurur. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.
Evet, bir pürüz var mı? Geçiyorum onuncu soruya. Evet, buna ne diyoruz? Açıklıyoruz. Var mı cevap?
Açıklıyoruz. Yaygın adını soruyor bize.
Hocam sirke ruhu.
Adana. <laughs> Açıklayalım.
Yukarıda verilen üç öğrencinin belirtmeye çalıştıkları bileşiğin yaygın adı aşağıdakilerden hangisi olabilir? üç farklı elementten oluşuyormuş arkadaşlar. İsterseniz önce şıkları bir yazalım. A seçeneğinde sönmüş kireç verilmiş. Sönmüş kirecin formülü kalsiyum hidroksit
Arkadaşlar bugünkü dersimiz birazdan bitecek. Yarın görüşürüz. Gene ek ders ihtiyacı olursa yaparız. Yarın yirmi otuzda normal dersimizi yapacağız. Gene konuşuruz. Ek ders ihtiyacı varsa gene yaparız. Oldu mu? Bu soruyla bitecek dersimiz.
olacaktır ve bu